Evet, merhabalar. Bugün nefes kontrolü ve vücut pozisyonuyla suyun üzerinde nasıl rahat durulur ve nefes kullanımı ile nasıl suyun dibine inebilirim sizlere onu göstereceğim. Ciğerlerim tamamen balon görevi görmektedir. Ciğerlerimizi hava ile doldurursak bizi suyun üzerinde taşıyacak. Ama ciğerlerimizdeki havayı boşalttığımız zaman da balonlar sönecek ve bizi tamamen suyun altına doğru indirecek. Şimdi ciğerlerimdeki havayı tamamen yüzde yüz doldurarak kafamı suyun içine indiriyorum ve dümdüz duruyorum. Evet, şimdi ciğerlerimdeki havayı yüzde yirmi boşaltarak suyun üzerinde tekrar durmayı deniyorum. Evet, hala suyun üzerindeyim. Evet, şimdi ciğerlerimdeki havayı yüzde seksen üflüyorum ve bakalım suyun dibine inebilecek. Evet, aslında bu kadar kolay. Siz de doğru nefes egzersizleriyle su korkunuzu tamamen yenebilirsiniz.